Merhabalar sevgili Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar. yirmi sekiz Ağustos üç Eylül haftası için bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Ee, siz de bütün güzel enerjinizi aklınızdan, kalbinizden geçen soruları kartlara gönderin diyerek başlıyorum. Ve benim de enerjimi yükseltmek isterseniz aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben de aboneliklerinizi gördüğümde daha motive oluyorum ve daha çok video çekme isteği içimde oluşuyor. Peki, bakalım başlayalım. Değnek ası, Kılıç Prensi ve araba kartı. Şimdi sevgili koçlar, bundan kısa bir süre önce bir konuda başlangıç yaptığınızı ama önünüzü göremediğinizi söylüyor kartlar. Yani bu bir iş başlangıcı olabilir, aşk, ilişki başlangıcı olabilir. Ee, bir şey yaptım ama hadi hayırlısı deyip böyle devam ettiriyorsunuz. Fakat e, önünüzden de çok fazla emin değilsiniz. Yani nereye bu gidişat, nereye varabilir, ne oluyor? Hani biraz belirsiz sularda yüzdüğünüzü söylüyor. Ve Para Prensi Kupa ikilisi diyor ki bu hafta içerisinde eğer ki bu başladığınız ve önünüzü göremediğiniz konu aşkla ilgili ise belki biriyle görüşüyorsunuz, adını tam olarak koyamadınız, nereye gidiyoruz bizim ilişkimiz diyorsunuz. Ee, burada bir yüz yüze görüşmeniz var. Yüz yüze görüşmeden sonra birbirinize karşı biraz daha net olacağınız, duygusal anlamda ya da ilişki anlamında adını koymaya daha yaklaşacağınızı söylüyor. Eğer ki konu iş hayatınızla ilgiliyse, hani ben bu işe girdim ama işte burada önümü göremiyorum dediğiniz bir durumsa, e, burası bir e, yöneticinizden ya da takım arkadaşınızdan bir konuda çok olumlu geri bildirimler alacağınızı ve aslında burada hani doğru bir iş yaptığınızı, doğru kanalda, doğru yolda olduğunuzu anlayıp e, devam etme motivasyonunu kendinizde bulacağınızı gösteriyor. Belki yenisiniz e, ve biraz hani tereddüt yaşıyor olabilirsiniz. Fakat bu hafta o olumlu geri bildirimler size gelecek gözüküyor. Ve İmparatoriçe kartı E, bu hafta bu belirsiz konuyla ilgili kendinizi çok yeterli e, ve doğru yolda hissedeceğinizi e, ve bunun da hani çok fazla zaman almayacağını, yani bu hafta bittiğinde ha bu işte de böyleymiş diyeceğinizi söylüyor. Peki devam edelim bakalım. Para dokuzlusu, para ası, değnek yedilisi. Şimdi Ee, burada bir finansal fırsattan bahsediyor. Çok ani bir şekilde karşılaşacağınız bir kazanç fırsatı. Bu bir teklif olabilir size gelen. Bu bir sanki yaptığınız bir şeyin sonucu, bir çalışmanızın, bir araştırmanızın, bir aldığınız bir eğitimin sonucu olarak size geliyor fakat çok ani bir şekilde geliyor. Ee, beklemediğiniz bir anda olumlu dönüş alacağınızdan bahsediyor ve burada çok hızlı aksiyon almak, hemen harekete geçmek, çok fazla beklememek daha doğru olacak gözüküyor. Ve burada bir ikilem durumu da yaşayabilirsiniz. Yani bir tarafta e, şu anda belki yaptığınız iş, bir tarafta size teklif edilen iş, bu ikisi arasında bir ikilem. Ya da e, şu anda bir iş yapıyorsunuz, ek iş olarak yapabileceğiniz, size gelen bu teklif ya da sizin keşfettiğiniz bu yöntem size çok kazanç getirebilir. E, fakat bu noktada da e, denge sağlamak durumundasınız. Belki iki ayrı şeyle ilgileneceksiniz. Biraz daha vakit ayırmanız gerekecek. Fakat bu finansal anlamda size kazandıracak bir şey olabileceğini söylüyor. E, o yüzden de hani vakit ayırmama, uğraşmama değecek bir konu olduğunu söylüyor. Değnek kraliçesi, değnek altılısı. Ee, şimdi burası sizin için olumlu bir başlangıç, güzel bir başlangıç. Ve ben burada kendinizi de göstereceğinizi, hatta belki şu anda bir ana işiniz var yaptığınız, bunu da ek iş olarak yapıyorsunuz ya da yapmayı düşünüyorsunuz. Ee, asıl hani buradan daha yüksek e, kazançlar elde edebileceğinizi ya da burada e, daha çok ön plana çıkabileceğinizi görüyorum. Çünkü aslında bu iş sizin ruhen, kalben yapmak istediğiniz bir şey. Şöyle olabilir. Bir yerde çalışıyorsundur ya da bir mesleğin vardır ama hep de içinden bir şeyleri yap, başka bir şey yapmak geliyordur. Bu konuyla ilgili eğitim almışsındır, kendini geliştiriyorsundur. Her boş vaktinde bu konuyu araştırırken kendini buluyorsundur. Diyor ki hani burası aslında bu kanal senin için daha kazanç getirici. Ama tabii ki hani mevcutu da bırak, e, tamamıyla buna yönel demiyorum. Ama sen göreceksin ki diyor, buradan daha fazla bir akış başlayınca belki de sen hani direkt tercihini buradan yana yapacaksın ilerleyen zamanlarda. Peki devam edelim bakalım. Asılan adam, para üçlüsü, kılıç yedilisi ve kılıç, e, kılıç sekizlisi ve kılıç yedilisi. Şimdi burada söylenilen sözler nedeniyle bir türlü kurulamayan bir iletişim var. Daha önce e, bu kişiyle aranızda bir sıkıntılı bir konuşma geçmiş olabilir. E, ve hem sen ona söylemişsin bir şeyler hem o sana söylemiş ama bunlar e, çok sıkıntılı. Yani hani belki büyük konuşulmuş, belki geri alınamayan şeyler söylenmiş ve şu anda iki tarafta, yani sen de o da oturmuş e, düşünüyorsunuz. Yani bunları ben söyledim ama doğru mu yaptım?
Abarttım mı diye. O da aynı şekilde, sen de aynı şekilde ve onun sözleri seni acıttığı gibi senin sözlerin de onu acıtmış. Ee, ve hani yok yere burada bir ilişki bekleme sürecinin içerisine girmiş. Bu bekleme sürecinden de ne zaman çıkacak, ne zaman bir harekete enerjisi gelecek, e, iki taraf da hatasını kabul ettiğinde, yani senin için de onun için de e, sanki hani küçücük bir şey sarmal olmuş, büyümüş, büyük sonuçlara sebep olmuş. Aslında bu küçük bir şey, daha baştan çözülebilecek bir şey olarak gözüküyor. Para kraliçesi, kupa ası. Burada e, ikiniz arasındaki o olumlu pozitif enerji, aslında birbirinize karşı olan sevginiz sizi tekrardan bir araya getirecek diyor. Ve bunları aşmanızı, bu iletişim sorununu çözmenizde size yardımcı olacak. Ve bu hafta bu konuyla ilgili olumlu pozitif bir gelişme olabilir gözüküyor. Beklenilen bir şey e, doğru zamanda gerçekleşecek diyor. Yani evet, kırılmış burada bir çiftimiz var ama e, iki tarafta aynı kırgınlıkta, o yüzden burada bir düzelme enerjisinden, iyileşme enerjisinden, sevgi olduğu için arada bahsediyor. Ve devam edelim. Para altılısı, ay kartı, değnek prensi ve kılıç kralı. Şimdi e, burada yine belirsizliğin üzerine net bir şekilde adım atan birisi var. Bu kişi ikizler, terazi ya da kova burcunda olabilir. E, belirsiz bir sürecin üstüne adım atıyor. Yani hmm, net olmayan bir şeyi netleştiriyor attığı adımla. Ee, ve bu deminki konuyla bağlantılı olabilir. Bu kişi kendinden çok emin bir şekilde bunu yapıyor gözüküyor. Çok e, egosu yüksek, kendinden emin ama boş bir ego değil bu. Ee, söylediği şeyin çok arkasında ve haklı olduğu konuları söyleyecek gözüküyor. Kesinlikle çok güçlü bir karakter. Ee, çok söylediği şeyler çok yerli yerinde ve doğru. E, bu ilişkinizle ilgili partnerinizin doğru tespitleri olabileceğinden bahsediyor. Yani sizinle konuşmak isteyebilir, e, değerlendirmek isteyebilir ama söylediklerinde inatlaşmadan hani bir kulak verirseniz doğru olan noktaları göreceksiniz. Çünkü gerçekten sizinle konuşmaya, görüşmeye gelirken e, bu konuşmanın altyapısını çok iyi hazırlamış, çok iyi planlamış. Dolayısıyla boş atıp dolu tutmayacak ya da bir takım kişisel hırslarıyla, e, kişisel egosal problemleriyle size bir şeyler söylemeyecek. Ben diyor kendimden eminim. Ne söylediğimi, ne yaptığımı biliyorum. Sana bunu açıklayacağım ve senin de anlamanı isteyeceğim ve çok güzel bir şekilde kendini açıklayacak bir partner durumu görüyorum. Sevgiliniz, eski sevgiliniz, eşiniz olabilir. Bu problemle ilgili bir açıklaması var size. O da bu hafta geliyor gözüküyor. Şimdi Ee, eğer ki siz kendiniz için bizim size böyle kartlar açmamızı, yorumlar yapmamızı, size özel, sizin sorularınıza özel e, yorumlar yapmamızı isterseniz aşağıdan melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru soracaksanız sitemize üye olup mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Benim de enerjimi yükseltmek, size daha fazla videolar hazırlamamı isterseniz aşağıdan kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım diyorum. Tekrar görüşmek üzere.